O gerçekten Vander mıydı? O bakış öyle olmalı. Takip edemeyeceğim kadar hızlı ama onu kendime çekebilirim. Geçmişi hatırlatacak bir şey lazım sadece. Ve burası anılarla dolu. Işıkları mı açsam acaba? Hani görmek için falan. Sevika da böyle biri işte. Hep bozuyor, hiç onarmıyor. Çocuk oyuncağı. Şu eski müzik kutusunu dinlemeyi çok severdi. Bir şarkıyla dans ederdi hep. Üf! Vay be Sevika seni fena hırpalamış Uf! Şu pim çok fena olmuş. Eski icatlarımda aynı pimlerden kullanıyordum. Bodrum'da birkaç tane kalmış olmalı. Tüttürüdü. Bunu ben alıyorum. Teşekkürler. Geldik yine Bodrum'a. Aynı eskisi gibi. Bunu yapabilirim. İçeride hayaletlerden başka bir şey yok. Eski arkadaşlarım bıraktığım yerde duruyorlar. Daddy Beyciğim, üzgünüm ama ihtiyacım olan pim sendeymiş. Neyse ki onu alsam da patlamazsın. <laughs> Jinx 1, Daddy Bey 0. Galiba müzik kutusunu tamir etmek için gereken her şeyi aldım. <laughs> Hay aksi. Kesin bir şey unutuyorum. Kolların kırılmış. Neyse ki yenilerini nerede bulacağımı biliyorum. Üzgünüm dostum. Bunlara senden daha çok ihtiyacım var.
Pekala Jinx. Bu hurdayı tamir etme vakti. Tada! Aa, plak yokmuş. En sevdiğimiz şarkı. Benim en sevdiğim şarkı. Silko almış olmalı. Güvende tutmak için saklamıştır. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Keşke plak hariç bunu havaya uçurabilseydim. Oh, anlaşılan sıkıcı yoldan yapmam gerekiyor. Bingo! Artık dinleyebiliriz. Umarım sen de dinliyorsundur Vander. <laughs> Şarkımızı açtım Vander. Dans ettiğimiz şarkıyı. Ben, sen ve Vay. Yaptığı her şeyden sonra, yaptığımız onca şeyden sonra. Aile buluşmasının zamanı geldi. Beni öldürmeye çalışmasa bari.